Kenan etrafına bakındı ve hafifçe gülümsedi. Artık her şeye en baştan başlayabilecekti. Bunun için ülkenin bir ucundan diğerine taşınması, kimseyi tanımadığı, ne bir akrabası ne de bir arkadaşı olan bu yabancı şehirde yeni bir hayat kurması gerekmişti. Ama bundan hiç pişman değildi. Geçmişinden kaçmış, her şeyi geride bırakmıştı. Ne kadar çabuk unutursa, onun için o kadar iyi olacaktı. Oysa bir zamanlar her şey yolundaydı. İyi bir işi, güzel bir semtte kendi evi ve herkesin imrenerek baktığı, güzelliğiyle göz kamaştıran bir eşi vardı. Sokaktaki erkeklerin dönüp tekrar tekrar baktığı, kıskanılan bir kadındı. Ama sonra her şey tersine döndü. Bunun bir işareti olmamıştı. Ne büyük bir kavga, ne fırtınalı bir gün. Hayatının değişeceğini gösteren hiçbir uyarı yoktu. Sıradan bir iş gününde Kenan, ofise geldiğinde çalışma arkadaşlarının alaycı bakışlarını fark etti. Onların aralarında fısıldaşıp gülüşmesi garibine gitti. Hatta lavaboya gidip aynada kendine bile baktı. Ama her şey normaldi. Derken şirkete yurt dışından büyük bir sipariş geldi ve iş yerinde herkes kendini bu projeye kaptırdı. Günlerce uyumadan çalıştılar, tasarım yaptılar, testler gerçekleştirdiler. Aylarca süren bu süreçte Kenan'ın hayatı, masasındaki kahve fincanları, uykusuz gözler, teknik ekiple tartışmalar ve büyük bir iş başarmanın verdiği heyecanla geçti. Eve çoğu zaman gece yarısından sonra gidiyor. Bazen de hiç gitmeyip şirkette sabahlıyordu. İşin yoğunluğundan dolayı eşinin bu duruma nasıl tepki vereceğini merak ediyordu. Onun sabrının bir sınırı olacağını düşünüyordu ama aksine eşi bu projeye olan bağlılığını anlayışla karşılamıştı ve bu durumdan şikayet etmemişti. Kenan, iş arkadaşlarıyla birlikte sunum yapmak için sipariş edilen makineleri müşteriye götürdü. Başarıyla tamamlanan toplantının ardından büyük bir anlaşma imzalandı. Fabrikanın müdürü mutluluktan havalara uçuyordu. Kenan ve ekibine büyük bir prim verdi. Hatta kutlama yapmak için bir restoranda özel bir yemek organize etti. Ve tam da bu kutlamada Kenan için her şey değişti. İş arkadaşlarından biri alkolü fazla kaçırmıştı ve diline hakim olamıyordu. Kenan'a dönerek alaycı bir gülümsemeyle, "Ya sen nasıl bir adamsın? Koskoca adamsın ama nasıl böyle biriyle evlisin? Doğru düzgün bir kadın bulamadın mı?" dedi. Kenan'ın kanı beynine sıçradı. Karısı hakkında kötü söz söylenmesine asla tahammül edemezdi. Sarhoş adamı yakasından tutup sarsarak kendine getirdi. Adam korkudan ayıldı ve telaşla konuşmaya başladı. "Bak, bunu ben uydurmadım. Herkes biliyor." Önce dedikodular başladı. Otellerin yakınlarında sık sık görüldüğüne dair. Sonra mali işlerden Ahmet de söyledi. Hatta ona bir teklifte bulunmuş, o da kabul etmiş. Rıza da inanmamış, kendisi denemiş ve Kenan'ın gözleri kararmıştı. Dedikodulara inanmayı sevmezdi ama iş arkadaşlarının kaçamak bakışlarını, konuyu geçiştirmeye çalışmalarını fark etti. O an anladı. Bu bir dedikodu değil, gerçekti. Kendini nasıl dışarı attığını, eve nasıl gittiğini bile hatırlamıyordu. Kapıyı açıp eşinin karşısına dikildi ve yüzüne bakarak hesap sordu. Kadın hiç istifini bozmadı. Hatta alaycı bir şekilde güldü. "E, ne olmuş yani?" dedi. "Genç ve güzelim. Sen işinde kaybolmuşken benim de ihtiyaçlarım vardı. Ne yapacaktım? Beni seven, ilgilenen adamlar varken bekleyip duracak mıydım?" Daha ilgili ve nazik erkekler ona ilgi gösterirken, kocasının geceleri bile eve uğramaması umurunda değildi. Kenan, sokaklarda sabaha kadar yürüdü, kafasını toplamak istedi. Eve döndüğünde aklı artık tamamen netti. İlk iş olarak boşanma davası açtı. Öfkeyle hareket ettiğinden, başlangıçta karısına evi bırakmayı bile düşündü. Ama eşi, buna sadece alaycı bir kahkahayla karşılık verdi. "Sen kimsin ki? Sence benden daha iyisini mi bulacaksın?" dedi küçümseyerek. Bu sözler Kenan'ı gerçekten öfkelendirdi. Çok konuşan biri değildi ama bir şeyi yapmaya karar verdiğinde onu sonuna kadar götürürdü. Neyse ki, evlilikleri boyunca alınan her şeyin sahipliği netti. Bu yüzden malları bölüşmek zor olmadı. Başlangıçta karısı bu boşanmayı ciddiye almadı. Sadece gülüp geçti. Sonra tehdit etmeye başladı. En sonunda yalvararak ağladı. Ama Kenan kararını çoktan vermişti. Boşanma süreci boyunca iş yerinde olanlar da onu rahatsız etmeye başladı. İş arkadaşları ona acıyan gözlerle bakıyordu. Bazıları ise arkasından fısıldaşıp gülüyordu. Kenan her şeyi fark ediyordu ama kavga çıkarmak istemiyordu. Sonunda bir şeyin farkına vardı. Bu iş yerinde artık barınamazdı. Bir gün müdürünün yanına gitti ve olan biteni olduğu gibi anlattı. İstifa dilekçesini masaya koydu. Müdür, onu kaybetmek istemiyordu. Maaşına zam yapmayı, hatta ona özel bir ofis vermeyi teklif etti. Ama Kenan için bunun bir anlamı yoktu. Dışarıdaki dedikodular bitmeyecekse, dört duvar arasındaki bir oda ne işe yarardı? Sonunda müdür pes etti ama Kenan gibi deneyimli bir mühendisi kaybetmek istemediğinden onu eski bir dostuna yönlendirdi. O kişi, ülkenin diğer ucunda bir fabrikaya sahipti. Alan biraz farklıydı ama Kenan yeniden öğrenmeye hazırdı. Birkaç gün içinde tüm eşyalarını topladı, tüm geçmişini geride bıraktı ve bilinmeyene doğru yola çıktı. Yeni şehir, ona ilk andan itibaren huzur verdi. İşine hızla adapte oldu. İlk birkaç hafta kiralık bir dairede kaldı. Ama sonra kalıcı bir yer aramaya başladı. Emlakçılar ona modern sitelerde evler gösteriyordu.
Ama hiçbirini beğenmiyordu. Derken, şehir merkezinde eski ama sıcak bir apartman buldu. Küçük bir avlusu, az katlı yapısı ve birbirini tanıyan komşularıyla tam da aradığı yerdi. Burası sadece bir bina değil, büyük bir aile gibiydi. Kenan, bu ailenin bir parçası olmaya karar verdi. Komşularıyla hemen iyi ilişkiler kurdu. Yaşlı teyzelere torbalarını taşımakta yardım etti. Amcalarla spor sohbetleri yaptı. Apartman kapısının menteşelerini yağladı. Bankları düzeltti. Bahçedeki kurumuş dalları budadı. Herkes ondan memnundu. Ona samimi tavsiyeler vermeye başladılar. Ama en sık tekrarlanan uyarı şuydu. Bak, bizim Selma'ya dikkat et. O biraz serttir ama kötü biri değildir. Korkmana gerek yok. Kenan, birkaç kez farklı insanlardan aynı uyarıyı duyunca ister istemez meraklandı. Kimdi bu Selma? Çok geçmeden cevabı aldı. Selma, hemen yan dairesinde yaşıyordu. Ancak çalışma saatleri farklı olduğu için aylarca hiç karşılaşmadılar. Derken, bir cumartesi sabahı Kenan apartmanın merdivenlerine çıktığında, aniden çok güzel bir genç kadınla burun buruna geldi. Öylece kala kaldı. O ana kadar apartmandaki herkesi tanıdığını sanıyordu. Ama Selma ile ilk kez karşılaşıyordu. Selma, kibar ve sıcak görünüyordu. Ancak neden onun hakkında dikkatli ol diye uyarılmıştı, Kenan anlayamadı. Tam o sırada Selma elindeki poşeti kaldırdı ama torba yırtıldı ve içindeki meyveler merdivenlere saçıldı. Ben yardımcı olayım, diyerek hemen eğildi Kenan. Meyveleri toplamak için uğraşırken aniden yan dairenin kapısı açıldı. Kenan merakla başını kaldırdı ve kapının önünde oturan küçük bir kızı gördü. Tekerlekli sandalyedeydi. Küçük kız ona sevecen bir bakış attı ve gülümseyerek "Merhaba," dedi. "Teşekkür ederim," dedi Selma kibarca. Ama Kenan'ın bakışlarının kızına kaydığını fark edince gülümsemesi bir anda kayboldu. Yerine sert, soğuk bir ifade geldi. Kenan ne diyeceğini bilemedi. Tam o sırada küçük kızın bulunduğu dairenin kapısı sertçe kapandı. O an Kenan, komşuların neden Selma konusunda onu uyardığını anladı. Selma, kızı için etrafına duvarlar örmüştü. Kenan, yanlış bir şey söyleseydi Selma'nın hiç düşünmeden kendini ve kızını savunacağını biliyordu. Böyle annelere saygı duyuyordu. Bu yüzden ona karşı nasıl konuşacağını, nasıl yaklaşacağını öğrenmek için öncelikle komşularla daha fazla vakit geçirmeye karar verdi. O gün, marketten dönerken apartmanın giriş katındaki bir kapının aralık olduğunu fark etti. Yaşlı bir kadın, yüzünde sevecen bir ifadeyle ona seslendi. "Oğlum, bana yardım eder misin? Şu rafa bir türlü ulaşamıyorum."
Kenan, tereddüt etmeden içeri girdi. Ancak yardım bir rafla sınırlı kalmadı. Önce kapının sıkıştığını, sonra musluğun damladığını, ardından da ayna asılması gerektiğini fark etti. Derken, işler uzadı ve bir anda apartmandaki tüm küçük tamiratları yaparken buldu kendini. Bu sırada sohbet ederken, konuyu ustalıkla Selma'ya getirdi. Yaşlı kadın, onun hakkında konuşmaya başladığında adeta susmak bilmedi. Belli ki Selma ve kızı hakkında anlatacak çok şeyi vardı. Kenan, Selma'nın babasını erken yaşta kaybettiğini, annesi tarafından büyütüldüğünü öğrendi. Başarılı ve çalışkan bir öğrenci olan Selma, üniversiteyi bitirir bitirmez iyi bir iş bulmuştu. Orada çalışırken gelecekteki eşiyle tanışmış, kısa sürede evlenmişlerdi. Ancak evlilikleri ani ve sade bir törenle gerçekleşmişti. Çünkü Selma hamileydi. Başlangıçta her şey yolundaydı. Eşi onu büyük bir eve götürmüş, mutlu bir yuva kurmuşlardı. Ta ki doğum gerçekleşene kadar. Bebekleri dünyaya geldiğinde, doktorlar Selma ve eşine büyük bir haber verdi. Kızları hiçbir zaman yürüyemeyecekti. Selma, küçük meleğine bakarken gözyaşlarını tutamamıştı. Ama en büyük darbe eşinden geldi. Adam, bu gerçekle yüzleşemedi. İçmeye başladı. Hastaneden bile kızını almaya gelmedi. Birkaç gün sonra ortaya çıktığında ise kararını vermişti. Ben engelli bir çocuk büyütemem. En iyisi onu bir kuruma vermek. Selma, o an ne kadar büyük bir hata yaptığını anladı. Adamla büyük bir kavga etti, boşanma davası açtı ve çocuğuyla birlikte annesinin yanına taşındı. Eski kocası, bir daha ne aradı ne de kızını görmek istedi. Tam on iki yıl boyunca. O günden sonra Selma, kendini tamamen kızına adadı. İşini bıraktı, diplomayı rafa kaldırdı ve geçimini sağlayabilmek için temizlik işine girdi. Sabahları ve akşamları bir alışveriş merkezinde çalışıyor. Gündüzleri annesi kızıyla ilgileniyordu. Ama birkaç yıl önce annesi vefat edince her şey Selma'nın omuzlarına kaldı. Para kazanmak için daha fazla çalışması gerekti. Ama Merve, kızı, artık büyümüştü ve evde yalnız kalabiliyordu. Annen kız birbirine sıkı sıkıya bağlıydı. Selma, kızıyla her gün öğle vakti ilgilenmek için eve geliyor. Onu tekerlekli sandalyesiyle dışarı çıkarıp hava almasını sağlıyordu. Mahallede Selma ve Merve'yi herkes severdi. Merve'nin gülümsemesi güneş gibiydi. Ama kimse, kızı hakkında kötü bir laf etmeye cesaret edemezdi. Çünkü Selma, tek başına bir ordu gibiydi. Eğer biri küçümseyici bir bakış atarsa, Selma onu susturmasını bilirdi. İşte bu yüzden, apartmandaki herkes onunla tartışmaya girmemeyi tercih ediyordu. Kenan, yaşlı kadının anlattıklarını sessizce dinledi. Selma'nın ne kadar güçlü bir kadın olduğunu düşündü. Bunca zorluğa rağmen ayakta kalabilmişti. Ayrıca, kızıyla arasında nasıl bir bağ olduğunu da daha iyi anlamıştı. O ilk karşılaşmalarında neden sert davrandığını da artık biliyordu.
Kenan, kendini affettirmek ve ona karşı duyduğu saygıyı göstermek için bir şey yapmaya karar verdi. Bir kutu pasta, meyve ve meyve suyu aldı. Böyle şeyleri pek sık alamayacaklarını düşündü. Eve döndüğünde derin bir nefes aldı ve Selma'nın kapısını çaldı. Kapı açıldığında bir an için içini unutulmuş bir utanç duygusu kapladı. Merhaba, size küçük bir şeyler getirdim. Komşuluk hakkı diye düşündüm. Eğer sizi kırdıysam özür dilerim, dedi, sesi biraz çekingen bir şekilde. Selma önce sert bir bakış attı ama Kenan'ın mahcup ifadesini ve elindeki pastayı görünce yumuşadı. İçeri gir, çay koyuyorum, dedi. Selma, Kenan'ı içeri davet etti ve çay koydu. O sırada Merve de odasından çıkıp geldi. Gözleri sofradaki meyvelere takıldı. Vay be! Bunlar gerçek mi? Hiç böyle meyveler yememiştim, diye heyecanla sordu. Kenan gülümseyerek eğildi ve meyvelerden birini eline aldı. Bunlar tropik meyveler. Uzak ülkelerde yetişiyor. Ama nasıl yenildiğini biliyor musun? Merve heyecanla başını salladı. Kenan ona meyvelerin nasıl soyulup yendiğini gösterdi. Küçük kız büyük bir keyifle dinledi. Ardından konu Kenan'ın başka bir şehirden buraya taşınmasına ve mühendis olarak çalışmasına geldi. Merve, Kenan'ın yaptığı işten çok etkilendi. Ben de çizim yapıyorum. İsterseniz gösterebilirim, diye heyecanla atıldı. Kenan gülümseyerek onayladı. Merve, tekerlekli sandalyesiyle mutfağı terk ederken Selma Kenan'a yaklaşıp alçak bir sesle fısıldadı. Merve daha önce kimseye çizimlerini göstermedi. Eğer kötü bulursanız bile sakın olumsuz bir şey söylemeyin. Kenan başını salladı ve Merve'nin getirdiği eskiz defterlerine göz attı. Çizimler gerçekten çok iyiydi. Genellikle grafik tasarımlar ve oda tasarımları yapmıştı. Kenan bir mimar değildi ama teknik çizim konusunda deneyimliydi ve Merve'nin yeteneğini hemen fark etti. İçten bir şekilde övdü. Merve'nin yüzü bir anda ışıldadı. Sevinçle gözleri parladı. Selma, Kenan'a minnettarlıkla baktı. O akşam çok güzel geçti. Sohbet koyulaştı. Kenan, uzun zamandır kendini bu kadar huzurlu hissetmediğini fark etti. Ertesi gün, iş yerinde Merve'den bahsetti. Küçük bir kızın yeteneğini harcaması ona haksızlık gibi geliyordu. Ama ailesinin onu özel bir sanat okuluna gönderecek maddi gücü yoktu. Tam o sırada iş arkadaşlarından biri bir fikir sundu. Benim eşim ressam. Bazen yetenekli öğrencileri ücretsiz çalıştırıyor. Çizimlerini ona gönderelim. Belki ilgilenir. Bu teklif Kenan'ın içine çok sindi. Hemen o akşam Selma'ya giderek bu konuyu açtı. Merve'nin çizimlerinden birkaçını fotoğraflayıp arkadaşına gönderdi. Dakikalar içinde telefonuna bir arama geldi. Sanat öğretmeni, Merve'nin çizimlerini çok beğenmişti. Onunla özel olarak ilgilenmek istiyordu. Ertesi gün için bir deneme dersi ayarlandı.
Merve sevinçten yerinde duramıyordu. Sandalyesiyle evin içinde dönüp duruyordu. Selma da çok mutluydu. Ama içten içe endişeliydi. Maddi durumları belliydi ve özel dersleri karşılayamayacağından korkuyordu. Önemli değil, dedi Kenan elini sallayarak. O zaten gönüllü olarak yapmayı kabul etti. Merve'nin çizimlerine bayıldı. Ama gerçekte Kenan sanat öğretmeniyle gizlice konuşmuş ve ders ücretlerini kendisinin ödeyeceğini söylemişti. Ancak bunu Selma'ya asla söylemesini istememişti. Çünkü onun gururunu incitmek istemiyordu. İlk ders harika geçti. Sanat öğretmeni, Merve'nin çizimlerini çok yetenekli buldu ve onunla düzenli olarak çalışmak istediğini söyledi. Selma, Kenan'a tekrar teşekkür etti ve onu akşam yemeğine davet etti. Bu davetler zamanla bir alışkanlığa dönüştü. Kenan artık sık sık Selma ve Merve'nin evine gidiyordu. Bir şeyleri tamir ediyor, Merve'nin derslerine yardım ediyor. Selma ise ona güzel yemekler yaparak teşekkür ediyordu. Birkaç ay böyle geçti. Ama bir gün Kenan fark etti ki, her hafta belirli bir gün Selma ve Merve onunla görüşmüyordu. O günlerde Selma, bugün biraz yoğunum diyerek onu eve çağırmıyordu. Kenan bu duruma anlam veremese de, kimsenin özel hayatına karışmak istemedi. Ama bir gün, sadece küçük bir jest yapmak için Merve'ye çikolata götürmeye karar verdi. Kapıya yaklaştığında içeriden gelen inleme ve ağlama seslerini duydu. Bir an için panikledi. Merve'ye bir şey mi oluyordu? Kapıyı çalmaya cesaret edemedi. Ama tam geri dönecekken Selma'nın kapısı açıldı. İçeriden iri yapılı iki genç adam çıktı. Adamlar birbirlerine omuz atıp gülümseyerek konuşuyorlardı. Sanki çok iyi vakit geçirmiş gibiydiler. Kenan bir an için içinde çok kötü bir his hissetti. Ama hemen bu düşünceyi kafasından atmaya çalıştı. Ancak bir hafta sonra her şey tekrarlandı. O gün, Kenan kapısının önünde dururken aynı genç adamların Selma'nın evine girdiğini gördü. Genç adamlar içeri girdikten sonra Selma kapının önünde elindeki paraları saydı ve hızla kapıyı kapattı. Kenan'ın içini büyük bir şüphe kapladı. Kapıya biraz daha yaklaşıp içeriği dinlediğinde Merve'nin inleme ve ağlama seslerini duydu. Bir an nefesi kesildi. Nasıl olur? Bir anne kendi çocuğuna bunu nasıl yapar diye düşündü. Eğer maddi sıkıntı çekiyorsa yardım isteyebilirdi. Ama çocuğunu böyle bir duruma sokması. Kenan, midesine bir yumruk yemiş gibi hissetti. Bir zamanlar Selma'ya hayranlık duyuyordu. Ama şimdi tamamen yanıldığını anladı. Merve'nin yardıma ihtiyacı vardı. Kenan öfkeyle kapıyı yumruklamaya başladı. Selma, korku dolu gözlerle kapıyı açtı.
Daha ne olduğunu anlayamadan, Kenan onu bir kenara iterek içeri daldı. Merve'nin odasına yöneldi. Bir kavgaya hazır gibi hissediyordu. Ama odaya girdiğinde adeta donup kaldı. Merve ona gülümsüyordu. Hatta neşeyle elini sallayıp, "Merhaba Kenan amca," dedi. Kenan kıpkırmızı kesildi. Az önceki öfkesi tamamen uçup gitmişti. Başını eğdi. "Özür dilerim," diyerek hızla kapıyı kapattı. Dönüp arkasını döndüğünde, Selma ile burun buruna geldi. "Den." Merve'nin sesini duydum. Ve o iki adamı, diye kekeledi Kenan. Selma önce boş boş göz kırptı. Sonra ne demek istediğini anladığında öfkeden yüzü kıpkırmızı oldu. Öyle ki, Kenan bir adım geriye çekildi. Sen, sen ne sandın? Dedi Selma sert bir sesle. Kenan utancından yere baktı. Yanılmıştı. Hem de fena halde. O an apartmandaki uyarıların ne anlama geldiğini anladı. Selma kızını korumak için her şeyi yapardı. Ve şimdi, Kenan'ın onu nasıl bir şeyle suçladığını düşündükçe, öfkesi daha da büyüyordu. Keşke polisi de çağırsaydın. Ne olacaktı, ha? Açıklayabilir miydin? Kenan duvara yaslandı ve yüzünü elleriyle kapattı. Nasıl böyle bir hata yapabilmişti? Aslında her şey açıktı. Merve'nin kasları çok zayıftı. Düzenli olarak fizyoterapiye ihtiyacı vardı. Ancak Selma pahalı masaj terapistlerini karşılayamadığı için yeni mezun olmuş, uygun fiyatlı fizyoterapistlerden yardım alıyordu. Merve'nin acı çekerek inlemesi de sadece kaslarının çalıştırılmasından kaynaklanıyordu. Kenan yerin dibine girmek istiyordu. Selma'nın gözlerine bir daha nasıl bakacaktı? Birkaç gün boyunca bilerek Selma'dan kaçtı. İş saatlerinin farklı olması sayesinde onunla karşılaşmamak kolaydı. Ama bu durumu daha fazla sürdüremeyeceğini biliyordu. O kadar mahcup olmuştu ki taşınmayı bile düşündü. Yeni daire ilanlarına göz gezdirirken kapısına hafifçe birinin vurduğunu duydu. Kapıyı açtığında karşısında Selma vardı. Ama bu sefer öfke yerine utangaç bir ifade vardı yüzünde. "Kenan, o gün için özür dilerim," dedi başını eğerek. "Seni dövdüğüm için değil tabii ki," diye ekledi hızlıca. "Ama düşündüm de, sen sadece Merve'yi korumak istemiştin. Bunu anlıyorum. Ama keşke önce sorsaydın da böyle bir karmaşa yaşanmasaydı." Kenan içini çekti. "Asıl ben özür dilerim. Büyük bir hata yaptım." Selma başını salladı. O gençler tıp fakültesinden yeni mezun olmuş çocuklar. Profesyonel terapistlerden çok daha uygun fiyata çalışıyorlar. O yüzden haftada bir geliyorlar. Kenan utanarak başını eğdi. Yanlış anlamasının ne kadar büyük bir aptallık olduğunu bir kez daha fark etti. O sırada karşı dairenin kapısı açıldı. Yaşlı komşu gülümseyerek ikisine baktı. "Ne o? Hala kapıda mı duruyorsunuz? Hadi içeri geçin de bir çay koyayım."
Yıllar sonra, apartmandaki komşular eski günleri hatırlarken Selma, Kenan ve Merve'den bahsetmeyi ihmal etmezdi. Onlar artık bu apartmanda yaşamıyordu. Çünkü birlikte yepyeni bir hayat kurmuşlardı. Eski evlerini satarak Merve için tamamen engelsiz bir ev yaptırmışlardı. Kendi bahçeleri, rahatça gezebileceği geniş odaları olan bir ev. Merve'nin sanat yeteneği keşfedilmiş, hatta ona kişisel bir sergi açılmıştı. Selma, sonunda mesleğine geri dönmüş, işinde yükselmişti. Ve birkaç ay sonra Kenan ve Selma evlenmişti. Nikahlarına apartmandaki tüm komşular katılmış, mutluluklarına ortak olmuştu. Yaşlı komşu hala, onların mutluluğunu kendi gözlerimle gördüm, diye anlatmaya bayılıyordu.